Merhaba sevgili kovalar ve astrolojiye gönül verenler. Bu hafta sizler için çok özel ve heyecan verici gelişmeler var. Gökyüzü adeta size göz kırpıyor. Biliyorsunuz, kova burcu denince akla hemen yenilikçi fikirler, özgün bakış açıları ve sıra dışı çözümler geliyor. İşte tam da bu özelliklerinizin parladığı bir haftadayız. Gökyüzü sizin o benzersiz vizyonunuzu destekliyor ve size muhteşem fırsatlar sunuyor. Bu hafta sevdiğiniz kişiyle oturup güzel bir sohbet edebilir, ilişkinizin sınırlarını yeniden belirleyebilirsiniz. Ama unutmayın, bu sınırları belirlerken hem bireyselliğinizi koruyacak hem de duygusal bağlarınızı güçlendirecek şekilde ilerlemek çok önemli. Öncelikle aşk ve ilişkiler konusunda çok ilginç bir döneme giriyorsunuz. Partnerinizle olan ilişkinizde özgürlük kavramı ön plana çıkıyor. Özellikle entelektüel açıdan sizi besleyecek, zihninizi uyaracak biriyle tanışma olasılığınız oldukça yüksek. Bu kişiyle yaşayacağınız duygusal etkileşim sizi gerçekten çok heyecanlandırabilir. Özellikle içerik üretimi yapıyorsanız, teknoloji odaklı projelerde çalışıyorsanız veya ekibinizde farklı fikirleri bir araya getirmeniz gerekiyorsa, bu hafta tam size göre. Farklı düşünen insanlar arasında köprü kurma yeteneğiniz sayesinde iş yerinde takdir toplayacaksınız. Bekar kovalarımız için müjdem var. Sosyal medya platformları, arkadaş ortamları ve ilgi duyduğunuz hobiler üzerinden yeni tanışmalar sizi bekliyor. Kariyer cephesinde de yıldızlar sizden yana. Yaratıcılığınız ve teknolojiye olan yatkınlığınız bu hafta size büyük avantaj sağlayacak. Enerji açısından da oldukça verimli bir haftadasınız. Yeni fikirler üretmek, alışılmışın dışında rutinler denemek ve enerji alanınızı yükseltmek için mükemmel bir zaman. Size özel bir önerim var. Bu hafta özgürlük, değişim veya sezgi gibi size ilham veren bir kavramı seçin ve bununla ilgili bir görsel kolaj hazırlayın. Çevrenizdeki insanlar sizin o vizyoner düşüncelerinize her zamankinden daha fazla değer verecek. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin, yenilikçi çözümlerinizi ortaya koymaktan korkmayın. Renkli bir pano veya dijital bir tasarım yapabilirsiniz. Bu çalışma size hem ilham verecek hem de motivasyonunuzu artıracak. Sevgili kovalar, unutmayın ki bu hafta sizin benzersiz bakış açınız en büyük süper gücünüz. Bu özel astrolojik dönemde size eşlik ettiğim için çok mutluyum. Eğer bu içerik size faydalı olduysa, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta burçlarla ilgili çok daha fazla detaylı analiz ve öngörü sizlerle buluşmaya devam edecek. Sevgiyle kalın, gökyüzü her zaman rehberiniz olsun.